Bir de sanki hocam böyle sorunları böyle çok büyütmeden halletmek <laughs> lazım. Çünkü bu da şey olmuyor, unutulmuyor. Yani bir şekilde biri Hatay'a gitti ya da İstanbul'a geldi. Bir şey olduğu zaman olası bir sıkıntıda, olası bir olumsuz senaryoda hemen bunlar böyle tekrar gün yüzüne çıkan olaylar haline geliyor.
Ya işte onlar bir araya geldiği zaman devamlı konuyu konuşuyorlar demek. En büyük hata. İşte onlar bir araya geldiği zaman ya bu konuda bir şekilde formülü buluruz, yolunu buluruz. Birlikte zaman geçirme, hoşça zaman geçirme, yani aralardaki sevgiyi artırma.
Evet.
Akıllı erkek böyle yapar. İlişki böyle yapınca kadın zaten ya bu adam beni çok seviyor, benim için fedakarlığa hazır deyince, hatta ben benzer bir örnek şeyde yaşamıştım. Bir fındık hikayesi vardı, Giresunlu. Giresunlu bir aile, bunlar boşanma noktasına gelmişler. Köprüden önceki son çıkış diye bize geldiler. Geldiler. Yani geldi, baktık yani bir görüş alıyorlar, ona göre boşanmaya karar verecekler. Sebep şey, şimdi evlilikleri ilerlemiş, çocukları var. Her yaz Giresun'a fındık için giderlermiş bunlar. Her yaz. Bir ay, iki ay. Kadına demiş artık yeter demiş. Çocuklar büyüdü, ben gitmek istemiyorum. Bir iki senedir olay oluyor, erkek gideceğiz diyor. Ondan sonra yani buna geldiler ve bundan dolayı evlilik bitirmek. Yani bir nevi o biliyorsun Karadeniz'de fındık mevsimi bütün yazlık, kışlık her şey olur. Bütün aile bir araya gelir. Bir şey, müthiş bir kültürdür o Karadeniz'de. Ama kadın Karadenizli değil. Öyle olmuş. Peki ben dedim sen evlenmeden önce eşin bunu söyledi mi sana? Söyledi bu dedi. Yani her sene ben buraya gideriz. Bunu kabul ediyor musun? Kabul ettim dedi. Peki kabul ettin şimdi o zaman niye kabul ettin dedim. Ben zamanla eşimi değiştiririm diye düşündüm dedi. Şimdi dedim ben de o zaman sen öyle düşünmüşsün ama kaybetmişsin dedim. Söz vermişsin bana baştan beri.
Evet.
Şu anda bunu şimdi değiştirmeye eşim böyle bir durumda yani bu kuralı, bu düzeni değiştirmeme hakkı var dedim.
Hı hı.
Burada fedakarlık yapacak eşin değil sensin tarzında bu şekilde bir şey yapmıştık yani.
Evet.
Kabul ettiler o zaman. İkisi de ondan sonra bilmiyorum. Bir daha gelmediklerine göre herhalde iyi şey olmuştu.
<laughs> Fındıktalardır hocam. <laughs>
Fındık yoluna devam ediyorlardır. Yani şey yapacak fedakarlık. Senede bir iki ay o çatlasa da patlasa da ona gidecek yani.
Evet.
Madem evliliksiniz her şey hep senin dediğin olmaz ki yani.
Evet yani. Doğru. Hı hı.
Bir orada bir orada adil olacaksınız.
Hı hı.
Mesela vardır böyle bir taraf hep her bayramda benim anneme babama gideceğiz der mesela şeyde.
Hı hı.
Bir tarafta yani o madem öyle bir bayramda senin annene baba, bir annem benim anneme gibi böyle adil bir çözüm bulunca ailede emin ol adalet aileden başlar ya.
Hı hı.
Adaleti ailede yaptığımız zaman, uyguladığımız zaman güven oluşuyor.
Evet.
Adaletin olduğu yerde güven oluşuyor. Güven de en büyük sermaye. Yani sadece sevgi güven oluşturmuyor. Sevgi artı adalet eşittir güven oluşuyor. Eğer adil bir ilişki varsa sevgi, ama adil bir ilişki yoksa, otoriter, korkutucu ilişki varsa bu zaman o evlilik yürümez. Mümkün değil artık.
Evet.
Bu çağın doğrusu değil.